Selamünaleyküm arkadaşlar. Gerizekalı Atilla abiyle takılmaca.
Harbi mi?
Harbi mi?
<laughs> U u u. B D D takatın ağır silah alınır diye.
Sen
Bana ne amına.
Ben eee, o attığım videoyu var ya sil.
eee, o attığın videoyu var ya sil. O vidanın bastığını nasıl at biliyor musun?
O vidanın bastığını nasıl at biliyor musun?
Ya
Nasıl mallık nasıl mallık yapıyorum hiç
Nasıl mallık nasıl mallık yapıyorum
<laughs> ya.
otur.
hiç
Otur izle.
Onu sildin zaten.
Otur izle.
Ya kes kes konuşma. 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 Gir şuraya gir. Beni dinle, ben sana emir vereceğim. Sen emirlerimi uygulayacaksın. <laughs> Kapıyı niye açıyorsun amına koyayım? İn patla Atilla'yı öldürdüm.
Hangi kapı? Hangi,
Atilla malı yerde. Salak. Her zamanki o olduğu gibi. Ya şu kapıyı açıp açıp durma, götüne sokacağım kapıyı da şimdi ha.
Hangi kapıyı oğlum sen ne
hangi kapıyı oğlum sen
Senin
kullanıyorsun?
ne kullanıyorsun?
kapı. <laughs> Senin kapı açıp açıp duruyorum kapıdan. Açıp kapıdan açıp kapıdan sikerim ha.
Yo, açmıyor ki.
Yo, açmıyor ki.
Sen, sen de öyle gözüküyor. Ben de açıp açıp kapatıyor. Hadi ya kes, patlayacağım.
İyi.
İnsanlar patlamak istiyor böyle. Böyle güzel şeyler istiyor. Böyle gezerek bir bok olmaz yani. Hadi bizim boklu eğimimizi görsünler. Ne kadar kötüyüz amına koyayım, onu görsünler.
Senin e, neyin öyle ben biliyorum.
Senin deneyim öyle ben biliyorum.
<laughs> Ve aynen. Hadi şuraya geç.
Oğlum buralarda adam dolu olurdu lan.
Oğlum buralarda adam dolu olurdu lan.
Ya ne oldu ya? Ben geldim tabii hepsi kaçtı mı? Şehrin baronu geldi.
Abiler buralarda kaç saattir fight'ın o fight döndürüyor.
Abiler buralarda kaç saattir fight'ın o fight döndürüyor.
Sen geliyor fight yok.
Ben geliyor fight yok.
<laughs>
Cenabetsin oğlum sen, cenabet cenabet.
Cenabetsin oğlum sen, cenabet cenabet.
Abi araba yarı çıkıyor bu arada. Şu kapıyı açma götünü harbi bak. Harbi ağır laflar edeceğim şimdi ya. Gıcık oldum ya. Abi polise patlayacağım ben. Ağır hepsi R D M. Zevkine patlıyorum. Polis! Size patlayacağız biz ya.
Bize patlayacak.
<laughs> Öyle zevkine tartışma dönsün falan diye böyle. Okey. Vur abi vur canım vur. Araya gir, araya gir. Allah seni belanı verme. Aramın götüne girmesene.
Mal iki tane pidi var iki.
Al iki tane P D var iki.
Ya abi salak salak hareketler yapıyorsun. Hop alacağız bunu bak.
Alamazsan
Alamazsan
Sik.
Kayseri'de nasıl
An alamazsam amına koydum.
Kayseri'de nasıl yattığını seyret.
O ikisi de bana pikliyor. Atilla nerede? Atilla'ya mal. Gel, çok açık oynama, çok açık oynama, gel benimle.
Şu şey kurusu var ya, acayip. Oyunun kendi kuru.
Neredeler?
Biri şeye doğru geçti, mekaniğe doğru kaçtı biri. Arkadan oynayacak. O, onu bilmiyorum. Bu buradan oynayacak galiba. Gel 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 gel.
Oynuyor oynuyor.
Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Zıp basıyor. Zıp baş.
Gel gel gel, araya gir. Arkaya aldı, arkaya aldı. Koş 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 koş. Gel buradan.
Zıp baş. Zıp basmam lazım.
Bas. Bas artık. Buradan in, buradan in. Burası çok sıkıntı. Ananı sikim, arada kaldık. Atla buradan. Gel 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 gel.
Ya.
Atla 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 atla. Çık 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 çık. Buraya çık. Buraya çık. Çık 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 çık. Çabuk çık, çabuk çık. Çabuk çık çık çık.
Haki diğer çatıya atlayabiliriz bak.
Haki diğer çatıya atlayabiliriz bak.
Yok boş ver, boş ver. Burası şu an iyi. Adamları cover aldı. Bak bak geldi orospu çocuğu geldi bak. Bizi arıyor, bizi arıyor.
Çıkma. Haki çıkma.
Ya tartışacak biraz zevk alak. İnsanlar bunu istiyor.
Geldi.
Gelsin.
Merdivenleri koru.
Bunlar çıkmaz ki. Bunlar bebe amına koyayım. Bunlar hayır. Oo çok kişi oldular ha. Aa gitti o. Aa, aa indi. Öldü. Düşürdüm.
Kafasına koydu.
Merdiven. Bas oraya, bas oraya, bas oraya, bas oraya, bas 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 bas.
Ölme.
Öldü.
Mal beni attın aşağıya.
Abi ben ne yaptım, sen kendin düştün. Ha sen miydin abi?
O çatıya nasıl atladın?
Direkt aşağı atladım ben direkt.
Bu da öldü.
Ben geliyorum ha.
Bütün polisleri sık, bütün polisleri sık.
Durma.
Oğlum bu karakteri niye bu? Bu da sirenleri açıp açıp duruyor. Ona sıkma ya, onu siktir et. Direkt polislere oynarız, direkt. Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş.
Abi vallahi hiçbir şeyim yok.
Vurmayacağız, vurmayacağız, vurmayacağız. Uzaklaş ama git buradan, git. Vurmayacağım ama git.
Abi silah var mı be? Ananı sikeyim, ne oluyor ne
Abi bir ırgama.
Oğlum adamlar oğlum adamlar gelsin. Sen adamlara var ya bak bizim diğer merdivende şeyimiz vardı.
Abi orada var ya, çok eğimimi sikeyim ya.
Buradayız.
İşten geldim, eğim bok gibi amına koyayım var ya. Gel bakayım rushlayacağız o adamlara. Eğimim bok gibi, işten geldim daha yeni am.
Rastlama ya rastlama gel. Ben diğer çatıya geçtim gel.
Ya gel, ben sizden ben çatıyı, sen benim teklif biliyorum gel. Beni dinle bak, beni dinlersen alırız.
Oğlum bak.
Bak beni dinlersek alırız bak. Gel.
Çatıdan almak.
Gel çatıya çıkıyorum senden, beni dinle bak, sadece beni dinle.
Hangi çatıya çıkıyor?
Öbür çatıya. Öbür çatıya çıkacağız.
Biri geldi, biri geldi.
Yanına mı?
Pompalı var, pompalı vurdu beni. Tek atıyor.
Yemin et.
Biz daha çıkmadık kanki.
Ölmüyor, ölmüyor. Bu adam ölmüyor. Bu adam ölmüyor abi. Kur'an çarpsın bak. Ölmüyor. Kur'an evlat çarpsın ölmüyor. Yemin ederim ki ölmüyor.
Naksın kanka.
Orospu çocuğu hile.
Çık.
Abi beni niye vuruyorsun amına? Beni niye vuruyorsun amına?
Orospu hile abi Kur'an.
Kanka aynen hileyim. Hileyim la, desteğe çık. Arasını siktim, desteğe çık. O ekibini de yerim, kıyafetini de yerim.
Ben kuyut giriyorum ben ya.
Amına koydum bunun evladı.
Şeye giriyorum ya, kuyut giriyorum ya. Kuyut daha satayım daha eğleniyor.
La oğlum siktir git lan desteğe.
Geç kuyuta geç ya.
Desteğe.
Abi bak kaydıma gel.